Sağlık alanındaki en önemli yatırımların başında geliyor şehir hastaneleri ve birçok ilde şehir hastaneleri yapıldı ve hizmete girdi. Birçok ilde de yapımı devam ediyor. İşte yapımı devam eden şehir hastanelerinden biri de Trabzon'da inşa ediliyor. Peki Trabzon Şehir Hastanesi'nde son durum ne? Bunu da yayın konuğumuz Trabzon Sağlık İl Müdürlüğü Destek Hizmetleri Başkanı Doktor Erdem Şen ile yayınımızda konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, arkamızda Trabzon Şehir Hastanesi inşası devam ediyor. Artık binalar da yükselmeye başladı. Son durumu alalım. Nedir? Özellikle teknik anlamda neler söyleriz Trabzon Şehir Hastanesi ile ilgili?
Trabzon Şehir Hastanesi e, bu yıl Şubat ayında ikinci bir kez ihale edildi ve yaklaşık yedi yüz elli gün iş süremiz var Trabzon Şehir Hastanesi bitmesi için. Allah izin verirse iki bin yirmi beş yılının Şubat ayında biz Şehir Hastanesi'nin içine girmiş olacağız. E, Şehir Hastanesi şu gördüğünüz alanda iki yüz yetmiş beş dönümlük alanda yaklaşık iki yüz seksen dört bin metrekarelik kapalı alana sahip olacak bir hastanemiz olacak. Dört ana bloktan oluşuyor. Onkoloji, kardiyovasküler cerrahi, kadın doğum ve çocuk ve genel dahili, genel hastanemiz olmak üzere dört ana branştan oluşuyor ve ortada bir bazamız olacak. Ameliyathanelerin, yoğun bakımların olduğu bir hastanemiz. Niçin şehir hastanesi? Şehir hastanesi bizim için çok önemli. Çünkü bütün branşları içinde barındıran komple bir hastaneye sahip olacağız. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi bizim bu yöndeki bir hastanemizdi. İkinci bir hastanemiz de Trabzon Şehir Hastanesi. Ve e, heliport pistiyle beraber bütün branşları içinde barındıran, ulaşımı da son derece rahat olacak olan bir hastanemiz olacak. Peki ne yapıyoruz biz burada? Yaklaşık dört bin üç yüz tane fore kazık çakıldı. Bunun üç bin altı yüz tanesi yapıldı, yedi yüz tanesi teknik merkezin fore kazıkları imalat aşamasında. Bunlar yaklaşık yirmi yedi metre ile otuz altı metre arasındaki derinliğe saplanarak ve fore kazıklarla ilgili testler yapılarak yapılıyor. Ve yakın zamanda deprem yaşadık. İnşallah bir daha bu şey acıları yaşamayız. Ve burada yedi yüz altmış iki tane deprem izolatörümüz var. Şu gördüğünüz mavi ile kaplı olan şeyler deprem izolatörlerimiz ve bu deprem izolatörleri bir deprem anında esnemeyi sağlıyorlar. Ve, e, inşallah şehir hastanesi bittiği zaman Trabzon ve Doğu Karadeniz bölgesi son derece modern bir hastaneye kavuşacak.
Peki hocam şunu da sorayım. E, tarih belli mi? Hizmete girme tarihi ve bu anlamda Trabzon Şehir Hastanesi hizmete girdiğinde hem bulunduğu şehre hem de bölgeye nasıl bir katkılar olacak?
Trabzon bildiğiniz gibi Doğu Karadeniz'in merkezi konumunda olan bir yer ve bu konumunu da devam ettirmek zorunda. Şehir hastanesi de bunu perçinleyen bir şey olacak. E, bu arada şunu söyleyeyim, e, gerek de son zamanlarda sağlık turizmi açısından da son derece önemli bir konumda olacak olan bir yer. E, ve bu şehir hastanesi belki bazen soru işaretleri oluyor. Acaba kim işletecek diye. Burası yapılacak, devletimiz tarafından yaptırılıyor, ihalesi yapıldı ve gene bizim Sağlık Bakanlığı tarafından işletilecek bir hastane.
Dolayısıyla e, bütün Trabzon'un, bütün Doğu Karadeniz'in gurur duyacağı bir eser inşallah yükselecek ve iki yıl sonra biz bunun içine girmiş olacağız.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet, Trabzon Şehir Hastanesi'nde inşaat çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor ve tarihler Şubat iki bin yirmi beşi gösterdiğinde Trabzon Şehir Hastanesi'nin hizmete başlamasının planlandığını da belirterek sözü Trabzon'dan tekrar size bırakalım.